Merhaba arkadaşlar. İktisata nasıl çalışmanız lazım? Her şeyden önce iktisat matematiksel bir derstir, sayısal bir derstir. İktisatta modeller vardır, grafikler vardır, denklemler vardır, türev alırsınız, integral hesaplar yaparsınız, alan hesaplarsınız vesaire vesaire. Dolayısıyla iktisat dersini kesinlikle ama kesinlikle ezber yaparak öğrenemezsiniz. Mutlaka ama mutlaka yeni bir konu işlediğiniz zaman bu konunun ana fikrini anlamanız lazım. Yani iktisatçılar o konuyu çalışırken, o modelleri kurarken amaçları neydi ve nasıl bir model kurdular? Ana fikrini konunun mutlaka anlamalısınız. Gerekirse günlük hayattan örnekler aklınıza gelmeli. Ya da makroekonomi çalışıyorsanız çok basit bir ülke gözünüzde canlanmalı. Bu küçücük bir ülke olabilir, bir ada ülkesi olabilir ya da bir köy kadar küçük bir ülke bile düşünebilirsiniz. Üreticiler var, hane halkı var, işte oranın muhtarı var, belki onu hükümet olarak düşünebilirsiniz. Neyse. Dolayısıyla ezber yaparak iktisatta ilerleyemezsiniz, bir yere kadar ilerlersiniz. İyi haber ise K P S S ve kurum sınavlarında sizin karşınıza çıkacak iktisat bu kadar yoğun matematik içermeyecek. Yani integral almayı bilmenize gerek kalmayacak. Türev almayı bilmenize gerek olacak ama çok basit türevler alarak belki polinomların ikinci derecede, en fazla üçüncü derecede de köklü sayıların türevini almanız size yetecektir. Hiçbir zaman karşınıza integralle alan hesabı yapan bir şey çıkmayacaktır. Genellikle doğrular, doğrular eğriler de birinci dereceden olacaktır. Dolayısıyla alanları hesaplarken de üçgenin alanını, yamuğun alanını hesaplayabilmek işinize yarayacaktır. İkinci olarak iktisat çalışırken detaylarda boğulmamanız lazım. Yani her zaman ama her zaman büyük resmin neresinde olduğunuzu fark etmeniz lazım. Yani açtığınız kitabı çalışıyorsunuz, bir de baktınız ki kendinizi bir konunun detayında buldunuz. İşte spekülatif para talebini çalışıyorsanız o anda ben bu spekülatif para talebini niye çalışıyorum? Hangi, bunun üst başlığı neydi? Bunun da üst başlığı neydi? Hangi modelde neydi? Bunu mutlaka aklınızın bir yerinde olması lazım. Yani spekülatif para talebi çalışıyorsanız insanların para talep ederken hangi güdülerden etkilendiğini anlamaya çalışıyorsunuzdur. Niye? Çünkü para piyasasını işliyorsunuzdur. İnsanların niye para talep ettiğini o sırada öğrenmeye çalışıyorsunuzdur. E amaç ne? Demek ki para piyasasında para talebi ve para arzını denkleyip işte hangi faiz oranında para piyasasının dengede olduğunu bulmaya çalışıyorsunuzdur. Daha sonra para piyasasının dengesinden belki I S L M'deki eleme gidilecektir. Dolayısıyla ara sıra mutlaka büyük resmi sürekli hatırlamanız lazım.
Üçüncü olarak şunu diyebiliriz. K P S S'ye hazırlandığınız kaynaklar akademik iktisat kaynaklarından farklıdır. Yani akademik bir kitabı elinize alıp sıfırdan ben iktisat öğreneyim, K P S S amaçlı iktisat öğreneyim derseniz vakit kaybedersiniz, dersten soğursunuz. Dolayısıyla rastgele bir kitapçıya gidip şuradan bana bir makro kitabı beğeneyim deyip bir makro kitabı seçtiğinizde arkadaşlar o sizin K P S S'de çok işinize yaramayabilir. Çünkü iktisat çok ama çok büyük bir alan, bir bilim dalı ama K P S S'de size sorulan sadece küçük bir bölgesi iktisatın. Çünkü sınava girenler sadece iktisat mezunları değil, hukukçular giriyor, ÇEKO giriyor, uluslararası giriyor. Dolayısıyla onlarca İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden bölümlerinden arkadaşlar giriyor. Dolayısıyla size akademik seviyede bir soru genelde gelmez. Peki hangi kaynaklardan çalışacaksınız? K P S S için yazılmış, K P S S konularına göre müfredattan arındırılıp çıkmış sorulara göre hazırlanmış ders notlarından veya K P S S kitaplarından çalışmanızı başlangıçta tavsiye ediyorum. Bunun yanında iktisatı, özellikle mikro iktisatı, ayrı, aynı zamanda makro iktisatı da anlayabilmek için mutlaka ama mutlaka grafikleri çizebilmeli, soruları grafikler üzerinden çözebilmeli ve yorumlayabilmelisiniz. Arzla talebin eşit olduğu nokta zaten hep piyasalarda genellikle ikisinin denge noktasından bahsedilir. Arzla talebin eşit olduğu nokta denge noktasıdır. Eğrilerden bir tanesi kaydığı zaman yeni denge noktası nerede oluşur? Ama o eğriyi ne kaydırır ve o grafiğin eksenlerinde, yatay eksenleri, dikey ekseninde ne vardır bunu bilmeniz gerekir. Örneğin makro iktisatta size fiyatlar genel seviyesiyle ilgili bir soru soruyorsa ve bir maliye politikasından bahsediyorsa gidip I S L M modelini kullandığınız zaman I S L M modelinin ekseninde faiz ve hasıla olduğu için fiyatlar genel seviyesiyle ilgili bir yorum yapamazsınız. Fiyatlar genel seviyesiyle ilgili bir yorum yapmak istiyorsanız toplam arz toplam modelini kullanmanız lazım. Toplam arzı toplam talebi çizip maliye politikası toplam talebi kaydırdı. Öyleyse fiyatlar genel seviyesi dikey eksendeki ne duruma geldi diye bakmanız lazım. Ya da tam tersi faizle ilgili bir soru soruluyorsa o zaman da toplam arz toplam talep modelini kullanarak soruya cevap veremezsiniz. I S L M modelinden gitmeniz lazım veya para piyasasından gitmeniz lazım gibi gibi. Son olarak en önemli ama en önemli şey, her konuyu okuduktan, çalıştıktan sonra ders notlarından ya da K P S S kitaplarından mutlaka ama mutlaka çıkmış sorulara bakmanız lazım. Çıkmış sorulara bakmadığınız sürece başarılı olamazsınız. Çünkü çıkmış sorular işlediğiniz konuya göre sınavda size nerelerden ve ne tarz soru geldiğini bilmenize yarar birincisi. İkincisi de farklı sınavlarda nasıl bir dille size soru soruluyor bunu görmenize yarar.
İlk defa iktisat çalışıyorsanız veya ilk defa iktisat mezunu bile olsanız, işte lisansta biliyorsunuz son gün, son hafta, son üç gün çalışarak geçtiniz belki çoğunuz. Dolayısıyla iktisadı tam olarak anlamış olmayabilirsiniz. Karşınıza bir soru çıktığında, ilk kez çalıştığınızda muhtemelen soruların büyük bir kısmını yapamıyor olabileceksiniz. Yani soruları ilk tur çözdüğünüzde emekleyeceksiniz. Dönüp konuya bir daha bakıp anlamaya çalışacaksınız. Eğer çözümlü bir kitapsa çözümü anlamaya çalışacaksınız. Arkadaşınıza soracaksınız, hocalarınıza soracaksınız. Emekleme dönemi bittikten sonra bu soruları ikinci çözdüğünüzde yürümeye başlayacaksınız. Üçüncüde artık koşmaya başlayacaksınız. Aynen bir bebeğin emekleyip yürüyüp koştuğu gibi. Dolayısıyla çıkmış sorular çok önemli ama çıkmış soruları çözerken moralinizi çözemediğiniz bir soru için asla ama asla bozmayın. Çünkü on yıl boyunca bir yerden çıkmış detay bir soruyu çözememek sizin için bir kayıp değildir. Neden? Çünkü puanlar standart sapmalara ve ortalamalara göre hesaplanır arkadaşlar. Sizin Ö S Y M kaç net yaptığınızın otuzda kaç yaptığınıza göre puan vermez. O teste girmiş insanların ortalamasına göre sizin nerede olduğunuza göre puan verir. Dolayısıyla kimsenin yapamadığı ya da yüz bin kişinin girdiği bir sınavda bin kişinin yaptığı bir soruyu yapmasanız da olur. Önemli olan herkesin yapabildiği, daha önce çıkmış veya benzer sorularda sorulan soruları mutlaka ama mutlaka yapabilmeniz. Bunun için de tekrar ediyorum, her konu sonunda o konuyla ilgili çıkmış soruları çözmelisiniz. İlk çözümünüzde muhtemelen çok başarılı olmayacaksınız. Dediğim gibi önce emekleyeceksiniz. Sonra konuya bir daha bakacaksınız. Bir hafta sonra soruları bir daha çözeceksiniz. Yürümeye ve koşmaya daha sonra başlayacaksınız. Görüşürüz.